Alanya Müftülüğü'nden emekli din görevlileri Alış Camii'nde düzenlenen Mevlid programı kapsamında bir araya geldi. Düzenlenen programa Alanya Müftüsü Doktor İhsan İlhan, emekli din görevlileri, üniversiteli öğrenciler ve müftülüğe bağlı Kur'an kurslarında hafızlık öğrenimi gören öğrenciler katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program kapsamında Alanya Müftüsü Doktor İhsan İlhan tarafından kısa bir konuşma gerçekleştirildi. Konuşmasında emekli olan din görevlilerine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı şükranlarını ifade eden Müftü İlhan, programa icabet eden tüm misafirlere ve bu programın düzenlenmesinde maddi manevi destekte bulunan merhum Eşref BACAKSIZ'ın ailesine ve yakınlarına teşekkür etti. Program katılımcılara yemek ikramıyla sona erdi.